Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz gördüğünüz gibi tüm pileli etek arkadaşlar. Pilelerimize dikkat ediyorsunuz. Buradan ben size birazcık şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar pile sayımızı belirtmişler. Pilenin bakın burada basen kısmımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Basen kısmımız şu gösterdiğim alanı ifade ediyor. Kalça düşüklüğü olarak şurası. Kalça düşüklüğümüz. Şurada da bakın şu biraz daha büyük gösterme durumumuz olursa bakın şu dikim kısmı var buradan arkadaşlar. Şu dikilen kısımlarda pens boyumuzu ifade ediyor. Birazdan zaten bunların uygulamasını göstermiş olacağım sizlere. İşte arkadaşlar tüm pileli eteğimizin genel görüntüsünü bu göstermiş olduğum şekliyle görme imkanına sahip olabileceksiniz. Şimdi biz bunun birazcık ölçü kısımlarına girmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi ölçü dediğimiz zaman ekranımıza dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Şimdi etek boyumuzu arkadaşlar kaçmış bizim burada? 60. Yani etek boyumuz 60. Ben buradan 60'ı gösterdim. Basenimiz 96. Belimiz de 72. Kalça düşüklüğümüz arkadaşlar 20. Pens boyumuz da 13. Toplam adet noktamızda ne? 24 pile sayısıymış. Biz kumaş katı çalışacağımıza göre kaç çalışacağız arkadaşlar? 12 olarak çalışmış olacağız. Buna dikkat etmenizde yarar var. Şimdi arkadaşlar basenimizi alıyoruz. Bakın buradaki basen kısmımızı alıp pile sayımıza bölüyoruz. Basen noktamız kaç? 96. 96'yı 24'e böldüğümüz zaman arkadaşlar çıkan sonuç olarak kaç çıkıyor? 4 santimlik pile genişliğimiz çıkıyor. Bakın bu nerede ama? Basende. Yani bakın kalçada diyor. Burada da dikkat etmenizde yarar var. Şu kısmı dikkat ediyorsunuz. Ve biz 4 santim pile genişliğimizi bulduk. Şimdi gelelim bele. Bel kaçtı? 72. Şimdi 72'yi bu sefer arkadaşlar ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Böldüğümüz zaman kaç çıktı bu sefer? 3 santim çıktı mı? Ama nerede? Belde. Bakın dikkat edin. 4 santim pili genişliği kaç santime düşüyor bel tarafına geldiği zaman? 3 santime düşmüş olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bu şekildeyken arkadaşlar yani 1 santimlik neyimiz var? Pens payımız var arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi bir de 4 santimlik pile genişliği bu açılacak sonuçta bir hani katlanma kısmı da var. 2 ile çarptığınız zaman toplam kaça çıkıyor arkadaşlar? 8 santim. Pili bakın iç geniş noktası, dikkat edin. İç. Şuraya da dikkat etmenizde yarar var. İşte bu ayarlamayı da arkadaşlar bu şekilde gördükten sonra direkt olarak işlemimize bir bakmış olalım. Burada işlem kısmımıza geldiğimiz zaman bakın ekranı bir göstermemde yarar var. Bakın şimdi.
Ben burada size yine bazı küçük tarifler noktasına ayarlamam lazım. Burası arkadaşlar kaç? Arkadaşlar pens boyumuz. Şurası. Nereden aşağı ben ok işaretiyle de isterseniz yine bir göstermiş olayım. Pens arkadaşlar boyumuz şu ok işaretiyle gösterdiğim alan. Arkadaşlar kalça düşüklüğümüz de şu çizgi bakın. Şuradaki çizgi bakın. Şu çizgi. Onu da nereden yukarıdan aşağı doğru kalça düşüklüğümüzde burayı ifade ediyor. Hocam pens boyumuz kaçtı bizim burada? 13'tü. Arkadaşlar kalça düşüklüğümüz kaçtı? 20 santimdi. Yani bunlara dikkat ediyoruz. Bir de pili genişliğimiz var. Bakın arkadaşlar. Şuradaki pili genişliğimize dikkat edin. Burası kaç santimde? 4 santim. Ama yukarıda beldeki pili genişliğimiz kaç santim? 3 santim. 1 santimlik ne yaptı? Bel çünkü belin değeri 72 idi. Şimdi 72'lik olan bir değerle 96'lık hani bir basen kısmına dikkat aldığınız zaman ölçüleri farklı olacaktır. Yani bel daha dar olduğundan dolayı arkadaşlar ne yapacak? Daralmış oluyor. Şu taralı bölge var ya arkadaşlar, bakın şu göstermiş olduğumuz şu taralı bölge. Bunlar pilenin katlandığı, içine katlandığı kısım. Yani biz burayı görmüyoruz. Katlanmış oluyor. Kumaşın ortasında kalıyor arkadaşlar. Şimdi bu sefer bakın 4 santim buysa pile genişliği. Katlanan kısım kaç olur? 8 santim olmaz mı? Burası toplam olarak 3 santimse katlanan kısım 9 santim olmaz mı? Yani şurası düştüğüne göre bakın 0.5 buradan, şuradan da 0.5 ne yaptı? Daralma gösterdi mi? Toplamda daralma kaç santim? 1 santimlik daralmayı görebiliyorsunuz. Onun için burası 4, yukarısı kaç oluyor? 3 santim oluyor mu? Oluyor. İşte burada arkadaşlar bizim uygulama kısmımızın bu noktasına dikkat etmenizde yarar var. Yani şurası sayımız kaç? 4, yani mesafesi, genişliği. Burası da kaç oluyor? 3 santim oluyor. Evet arkadaşlar, ekranımızı birazcık bu şekilde ne yaptık? Gösterdikten sonra bizim ekranımızdaki yani görsel olarak baktığımız zaman basen hattımız, işte pili genişliklerimiz. Bak burada da zaten kendisi de göstermiş mi? Göstermiş. 4 santime 8 santim. Şimdi biz bunu yaparken nasıl yapacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Ben size bunun ne kadar kolay bir yöntemle yapılabildiğini de göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar kaç tane şeritimiz vardı? Yani pile sayımız. Pile bakın 24'tü. Ama biz bunun yarısını çalıştığımıza göre bakın kumaş katımız burada var mı? Bakın kumaş katı çalışıyoruz. O zaman bu ne yapacağız? 24'ün yarısı kaç eder? 12. 12 pili olarak çalışmış olacağız arkadaşlar. Bir de ben size küçük bir hesaplama noktasını belirtmek istiyorum.
Şimdi şöyle ifade edeyim. Kaçtı arkadaşlar bizim değer olarak baktığımız zaman 4 burada, 8 de burada, toplam 12. 12 tane de pilimiz olduğuna göre bunun hesabını bir yapalım. Ona göre bir ayarlama yapalım, atalım. Bakın şimdi. 4 santim burası. 8 santimde katlanabilen bölge kaç eder? 8 eşittir 12 santimlik, yani şuradan başlayıp şuraya kadarki olan mesafe 12 santim vermez mi? Biz 12 tane pilemiz olduğuna göre, yani şu 4, 8 diye devam eden şeyden 12 tane pilemiz olduğuna göre 12 çarpı 12 kaç eder? 144 olur mu? Yani eteğimizin bakın uzunluğu atacağımız alan ne oluyor? 144 oluyor. Eteğimizin şeyi de boyu da kaç oluyordu? 60 santimdi değil mi? Yani biz bu noktaya göre bir dikdörtgen atarken 60'a 144'ü ne yapmamız gerekiyor? Atmamız gerekiyor. Bakın burada da ölçü noktamıza gelip baktığımız zaman bunu net bir şekilde görme imkanına sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Eteğimizin boyu kaçmış? Şuraya dikkat etmenizde yarar var. 60 ve artı dediğimizin pili sayımız kaçtı? 24. Bakın biz bunun yarısını çalışacaktık. Ona göre de hesaplamamızı ne yaptık? Yaptık. Arkadaşlar şimdi bunu biz nerede yapalım? Gerber'de bir uygulamalı bir şekilde gösterme imkanına sahip olabilelim. Şimdi arkadaşlar Gerber'e geçiyorum. Şimdi Gerber'de 144'e 160 60 noktasında 144'e 60. 144 arkadaşlar bizim eteğimizin neyi? Eni oluyor. Anlaşıldı mı? Burası kaç olacak? 144. Ve eteğimizin boyu ne kadardı? 60. Bakın eksi gösterdiğine göre ne yapıyorum ben? Eksi 60 olarak yazacak mıyım buraya arkadaşlar? Eksi 60 olarak ne yaptım? Yazdım mı? Yazdım. Bakın. Ve şimdi bu eteğimize de tüm pileli etek diyebilirim. Tüm pili ne diyorum? Etek. Tire baz diyorum. Bakın bu şekilde de ne yaptık? Yaptık mı? Yaptık. Şu anda alanımız bu. Tam ekran yapıyorum arkadaşlar. Tüm pileli eteğimizin ayarlamasını bu şekilde göstermiş olduk. Şimdi burada hemen yapmamız gereken uygulamalardan bir tanesi arkadaşlar. Direkt olarak burada neyimizi ayarlayabilmek? Bakın ilk etapta şu ekranı biraz daha büyüterek gösteriyorum. İlkin pens boyumuz. Pens boyumuzun ölçüsü kaçtı burada arkadaşlar? 13. Yani şu mesafe 13. O zaman ben hemen Gerber'e geliyorum. Çizgi, çizgi yarat. Paralel kopyala diyorum. Bakın. Şuraya da dikkat etmenizde yarar var. Ben paralel kopyala demeden bir tane eklemesini istiyorum. Bakın çizgimi seçtim. Kırmızı olduğundan eminim. OK dedim. Bakın aşağıya doğru bir ok işareti gösteriyor. Neyi? Eksi. Eksi kaçtı arkadaşlar? Pens boyumuz 13.
Şu anda pens boyumuzu aldık mı? Aldık arkadaşlar. Şimdi pens boyumuzun olduğu yer olarak baktığınız zaman neresi dersinizse bakın şu mesafeyi aldık mı? Aldık. Şimdi arkadaşlar nereye alacağız? Şurası. Burası kaçtı? Kalça düşüklüğü dediğimiz alan. Yani şuradan aşağı olan bu kısım. O zaman arkadaşlar geliyorum. Ben kalça düşüklüğümü de alacağım. Yine çizgi çizgi arat paralel kopyala diyebilirim. Bakın yine seçtim. OK dedim. Aşağıya doğru almam için kaç almam gerekiyor arkadaşlar? Eksi 20. Niye? Çünkü kalça düşüklüğümüzün değeri kaçtı arkadaşlar? 20 idi. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi buradaki uygulama kısmında arkadaşlar 27 OK dediğim zaman bakın geldi mi? Geldi. Şimdi burada sizinle bir noktayı belirleyelim. Arkadaşlar dikkat edin. Pens noktasına geldiği zaman şöyle bir durum oluyor bakın. Şurası 4 santim ama 4 santimden yukarı doğru gelince bakın bir daralma oluyor mu? Oluyor. Bakın bir daralma oldu mu? Oldu. Ve o zaman arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Şu yukarıdaki şu kısım kaç oluyor? 3 santim. Burası kaç oluyor? 4 santim. Buranın pens boyu kaçtı? 13. Yani şuraya dikkat ediyoruz. O zaman ben bakın burası 4 ise yukarıda şurası 0.5 gelmez mi? Şu alan. 0.5. Bakın burası 4'tü. Örnek bakın burası 4'tü. Burası şurası da 0.5 gelmez mi? O zaman daralma olduğuna göre bu tarafa doğru 0.5 geldiğine göre burası kaç oldu? 3. Ve burası kaç olur şurası yukarıda? Şurası. 0.5 ilave 4 buradaydı. Kaç olur? 4.5. Burası kaç olur? 9 santim. Burası kaçtı? Burada 4. Burası 4. Burası da 8 olmaz mı? Çünkü burası kumaş katı. Bundan bir tane daha böyle bir alan gelecek bakın. Şöyle bir alan daha ilave edilecek buraya. Yani 4 de burası. Burası da aynı şekilde bakın. Tamamlayacak bunu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani şu ilave kısmı siz görmüyorsunuz ama buraya ilave edilecek. O zaman 4 burada, 4 burada, 8. Ama yukarı tarafa geldiği zaman 8 iken burası ne oluyor? Katlanacak alan 9'a. Diğer alanda kaça düşüyor? 3'e düşüyor. Buna dikkat ettikten sonra arkadaşlar şimdi biz bir ayarlama yapalım. O zaman yukarıya geliyorum. Bakın dikkat edin. 4,5 burası. 3 burası. 9 da burası. Bunu alsam bakın hepsinde tekrarlı tekrarlı gidiyor. Yani ben şu gösterdiğim mesafeyi alsam bir sefer bundan bakın şu gösterdiğim alandan 11 tane böyle tekrarlamıyor mu? Bakın dikkat edin.
Bakın. O zaman ben aynı şeyleri bir daha niye çizeyim arkadaşlar? Ne yaparım buradaki tekrarlı kısmı? Yani şuradaki kısmın tekrarlı olan kısmını bir sefer yapıp hep tekrarlattırarak götürsem o doğru olmaz mı? Bakın burada da aynı şey geçerli. Bakın burası 4, burası 8. Burası 4, burası 8. Ben şu gösterdiğim mesafeyi, şu taralı bölgeyi buradan bir sefer alsam, sonra da şu taralı bölgeyle aynı şekilde tekrarlı tekrarlı götürsem olmaz mı? Olur. O zaman arkadaşlar hemen işlemimize başlayalım ve bunu Gerber'de tekrarlı bir şekilde göstermiş olalım. Şimdi bizim arkadaşlar burada yapacağımız uygulama kısmını gösteriyorum. Çizgi, çizgi yarat, çizgi oluştur diyorum bakın. İlk başta beli yapalım. Belimizin arkadaşlar şu kısmına bakın geldi. Mouse'un her iki tuşuna bastım, bir ok işareti çıktı. Nereye geliyorum biliyor musunuz? Şurası, şu mesafe. Burada 4'tü, 0.5 eklendi, 4.5 oldu. O zaman buraya geldim bakın. Ne yazıyorum? 4.5. Ve bakın şöyle küçük bir şekilde dikey bir ayarlama yaptım mı? Yaptım. Burada bu 4.5'luk olan kısım neresiydi orası? Şurası. Şu mesafe nedir? Bakın şu göstereceğim şu mesafe. Orası da 3'tü. O zaman arkadaşlar geliyorum. Bakın aynı çizgiden şuraya yan tarafa doğru paralel kopyala diyorum. Tıkladım. Bakın. Tıkladım. Burası kaçtı? 3 santimdi. O zaman ne yapıyorum? 3 santimde buraya verdim mi? Verdim. Yani nereye aldık? Şu mesafeyi, şu arayı aldık. Şimdi şurası kaç? Şu bakın şu ok işaretinin olduğu bölüm 9 santim. Orayı da geliyorum bakın. Bu sefer yine paralel kopyalayla bu sefer daha götürüyorum bakın. Burası kaç oldu? 9. Bakın şu anda ben şurayı almış oldum. Ok işaretiyle belirteyim size. 4,5 bakın. 4,5 burası. 3 şu alan. Bu alanda şu ok işaretiyle şuradan başlayıp buraya kadar olan kısımda 9 olan kısım. O zaman arkadaşlar ben şu 9 ile 3'ün toplamı kaç eder? 12. Şuranın bakın şu gösterdiğim alanı tekrarlı tekrarlı buradan aynı şekilde alamam mı? Bakın. Onun için arkadaşlar bu ayarlamayı burada görmenizde yarar var. Şimdi bakın. Bir de gelelim bu alt tarafa bakın. Şu neresi burası? Şu pens boyunun olduğu kısım. Alt taraf 4. Burası pile genişliğimiz 4. Pile genişliğimizin iç pile genişliğimiz de 8. Ne yapıyorum? Bakın.
Çizgi, çizgi arat, çizgi oluştur diyorum. Bakın. Biraz daha ekranımızı ayarlamış olalım. Şuraya geldim. Mouse'un her iki tuşuna bastım. Kaçtı? 4. D'den çıkıp dikey dedim. Bıraktım. Sonra çizgi çizgi arat paralel kopyala dedim. Bakın nereye aldım ben şimdi? Şuraya aldım. Şimdi şuraya alacağım. Tıkladım. OK dedim. Kaç santimde? 4 santim. Nereye aldım şimdi? Şu kısmı aldım. Pili genişliğinin şurasını. Şimdi şuradan şuraya kaçtı? Pili içi 8 santimdi. O zaman geleceğim. Bunu tekrar tutacağım. Bakın. Kaç oldu burası? 8'de burası oldu mu? Oldu. Şimdi arkadaşlar bundan buraya ne yapmam lazım? Döşemem lazım. Bakın şimdi size çok kolay bir yöntemle bunu göstermiş olacağım ki arkadaşlar çok rahat siz de yapabileceksiniz. Bakın. Bundan kaç tane tekrarlaması gerekiyor buraya? 11 tane olması gerekiyor değil mi? Yani normalde bizim 12 tane pilemiz vardı. Bakın buraya geldim. Ekle, yani çizgi çizgi arat paralel kopyala dediğim zaman şurası kaçtı? 1'di. Yanına bir şey yaptım. Kopya sayısı. Yani şu yapacağım şeyden 11 tane döşesini istiyorum bakın. Ondan sonrasında arkadaşlar OK diyeceğim. Diyor ki bana ki taşınacak çizgi ve çizgileri seçip OK'ye basın bakın. Tıklıyorum. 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 Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tıkladım bunları. Ve tıkladığımız noktada bakın. Yukarıdaki değerler olanları da seçiyorum aynı şekilde bakın. Ne diyorum? Ne diyorum? OK'ye bastım. Diyor ki ne kadar bu? Mesela şurası 4'tü. Burası 8. Ne olur? 12. Kaç tane istiyorum arkadaşlar? 12 tane. 12 mesafe kısmını 12 bakın. Şu mesafe kısmı. Yani buradan 12 santim daha bu tarafa gelsin demektir bu. OK'ye bastığım zaman direkt olarak bu uygulamanın tamamını yukarıda dahil olmak üzere verdi mi? Verdi. Sadece şurada bir fazlalıklarımız çıktı. Onları da hemen ne yapacaksınız? Tak tak sileceksiniz. Ve şu anda ben arkadaşlar şu kısmı otomatikmen direkt olarak Gerbere yaptırdım mı? Şurasını komplesini. Ve sadece bakın şuralarım kaldı. Şuraya dikkat. Şuradan şu yukarıya doğru ayarlamalarım kaldı bakın. Bunları da geliyorum bakın. En kolay şekilde hemen yapalım. Ne yapıyorum? Çizgi, çizgi arat. İki noktadan deseydim bakın. Tıklayıp şöyle bunları birleştirseydim. Tıkladım. Tıkladım. Burası 4 santim, burası 3 santim oldu mu? Burası bakın. Burayı da yapıyorum aynı şekilde. Tıkladım.
Tıkladım. Burası 3, bakın 3 santim burası. Burası kaça çıktı? 9'a. Burası 3 oldu. Burası 9. Bakın burası 4, burası 8. Çünkü birer santim ne yaptı? Belde daralma olacak ki, değil mi arkadaşlar? Ne yapabilirsiniz? Beliniz oturmuş olsun. Aynen buradaki gibi bakın. Dikkat edin, burası 4, burası 8. Ama burası 3, burası 9 oldu mu? Oldu. Arkadaşlar ben şu uygulamayı bir daha sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın geri alacağım bunları. Şimdi böyle bir hale getirmiştim hatırlarsınızsa. Bu uygulamayı nasıl çoğalttık o zaman bir daha gösterir misiniz dediğiniz zaman çizgi, çizgi yarat, paralel kopyala diyorum. Bakın kaç tane istiyorsunuzsa ilkin adet sayısını buraya yazıyorum. Ben 11 tane istedim. Diyor ki o zaman taşınacak çizgi veya çizgileri seçip OK'ye basın diyor. Bakın burada şunlara mutlaka dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Burası şu gösterdiğim alan kopya sayısını veriyor. Anlaşıldı mı? Kaç tane istiyorum buradan? 11 tane istiyorum. Ve şuradaki bakın şu mesafe kısmı ise bakın şuradaki mesafe kısmı ise şunların aradaki mesafelerini istiyor. Yani bunlar tekrarlayacak ya. Burası kaçtı? 4'tü. Burası kaçtı? 8. Toplamı kaç eder bunun? 12. Yani sen 12 santim bu tarafa doğru geldiğin zaman demek ki ben diyor bu çizgileri 12 santim bu tarafa doğru, yani şu mesafeyi vereyim mi diye soruyor. Buna dikkat etmenizde yarar var. Şimdi bana bunu işlediği zaman ben ne diyorum? Evet. Seçiyorum, seçiyorum. Bakın yukarıda da tıklamam gerekenler var. Tıkladım. OK'ye bastığım zaman taşıma miktarını girin diyor bak. Şimdi diyor ki tamam ben diyor bu kadar bunu aldım ama diyor ne kadar mesafe bu tarafa gelecek? Çünkü ben bunları tekrarlı gitmesini istiyorum. 4, 8, 12. O zaman ben buraya ne yazacağım? 12 yazacağım. Bakın bu dediğim şey dikkatinizden bir daha gelsin. Bakın ne yaptık? Şu mesafe kısmı, yani 12 verdiğim kısım, şurası 4, şurası 8, şurası 3, şurası da 9. Toplamı kaç eder? 12. Verdiğim değer bu. Yani şuradaki değer bu. Ama bunlardan kaç adet istediğimin değeri de arkadaşlar bu. Bir de bakın ekle kısmını mutlaka koyuyorsunuz. Paralel olursa sadece paralel taşımış olursunuz. Ekle kısmı bu noktada önemli arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra ne yapıyorum? Bakın. Ekrana bakın. OK dediğim zaman tamamını paralel olarak ne yaptı? Taşıdı. Şurada fazlamız mecburen çıkıyor. O zaman biz onu ne yapacağız? Çizgi çizgi sille sorunsuz bir şekilde ne yapacağız? Kaldıracağız. Şimdi burasının kumaş katı olduğu kısım da bu arkadaşlar. Sadece geleceğiz. Bakın burada yapmamız gereken uygulama şurasının tamamlamak. İşte burada da İki noktadan diyorum. Bak yukarıdan alıyorum bunu. Değerden çıkıyorum. Birleştiriyorum. Size zahmet olabilecek tek nokta burası. Bunu da dikkate almanızda yarar var. Bakın. Aynen bu. Tabi bu işin neyi arkadaşlar? Çok daha kolay yöntemi bu. Yani siz bunları çok rahatlıkla ne yapabileceksiniz? Uygulama imkanına sahip olabileceksiniz. Bu dediğim şekilde yapmanızda yarar var. Şu gösterdiğim alan pens noktasının arkadaşlar, yani 13 santim şu mesafe 13 santimi veriyor. Burada belimiz ne yapmış olacak arkadaşlar? Yani bel daralmış oluyor. Bu kısmı dikkat etmenizde yarar var. Evet, kaldı 2 tane. Arkadaşlar işlemimiz tamam mı? Tamam. Bakın dikkat edin. İş ne kadar kolaylaştı. Hızlı bir şekilde yapıldı. Ve şimdi bunun yani şu hale getirmemiz gerekiyor. Burası kumaş katı olacak. Dikiş paylarımız birer santimmiş. Altta da 3 santimlik dikiş payımız varmış. Bakın. Hemen burayı kumaş katı yapıyorum. Parça kumaş katı yap. Şunu basılı olursa bunu çizgi çizgi gösterecek bakın. Düz ip noktası da burası. Okey dedim. Çıktım. Şimdi parça dikiş, dikiş miktarı gir diyorum bakın. Ekrana gelip bir tıkladım. Bakın bütün alanı seçti. Okey dedim. İlkin 1 santim dikiş payı veriyorum bakın. 1 santim. Bakın etrafında şu anda 1 santim dikiş payı. Ama alt tarafta dikkat edersinizse şurası 3 santim dikiş payı vermiş. Buna dikkat ediyorum. O zaman geldim bakın. Alt tarafı seçiyorum. Okey dediğim zaman bakın 3 yazdığım zaman hani hocam şu önceden buraya 1 vermiştiniz. Şimdi de 3 verince 4 santim olmaz mı? Hayır. Gerber bunu öyle algılamıyor.
Burası yine 1 ama seçtiğiniz alandaki 1'i değil, en son verdiğiniz değeri uyguluyor. Yani 3 santim olarak ayarlayacak. Önceki verdiğiniz değer, dikiş değerini dikkate almıyor arkadaşlar. Bakın okey dediğim zaman şimdi 1 santim yukarılar yanlar oldu ama 3 santim de aşağısı oldu. Şimdi bu dikiş miktarımızı verdik. Dikiş miktarımızı ne yapmamız gerekiyor? İçine almamız gerekiyor. Parça dikiş, dikiş ekle çıkart diyerek ekrana gelip tıklamanız ve okey dediğiniz zaman bakın dikiş miktarınızı ne yaptı? İçine aldı mı? Aldı. Arkadaşlar şu anda bizim şu dediğimiz uygulamamızı yaptık mı? Yaptık. Burada bir sadece görmeniz gereken, yapmanız gereken bir uygulama var. Onları yapıp arkadaşlar kaydedip ondan sonra dersimizi bitirmiş olacağız. Şimdi onları yaparken de bakın çıtlarımız var. Çıt eklediğim zaman dikkat edin, bakın buradan tıkladım. Bakın eğer tıkladığınız alanla ilgili olarak tam karşı tarafına gelip de bakın tıklarsınızsa aynı çıtınızı ne yapıyor? Buraya atıyor mu? Bakın tıklayıp ondan sonrasındaki kısımda tam karşı tarafına gelip de tıkladığınız zaman ne yapıyor? Çıtlarınızı atıyor mu? Atıyor. Yani hocam o çıtı biz şöyle atsaydık bakın diyebilirsiniz bunu. Çıt, çıt ekle deyip burası kaç santim? 4. Bakın geldim. Kaç santim? 4 santime çıt at deseydim otomatikmen çıtını attı mı? Attı. Burası toplamı kaçtı mesela? 8. Buraya geldim bakın. 8 dediğim zaman çıtı verdi mi? Verdi. Burası kaçtı arkadaşlar? 16 değil mi? Bakın hemen geldim. Bakın 16'yı verdim. Tıkladığım zaman hemen çıtımızı attı mı? Attı. Yani bu çıt atma kısımlarını bu şekilde de arkadaşlar ne yapabileceksiniz? Yapmanız gerekiyor. Çünkü bu çıtlar sizin ekran noktasında bu şekilde görmenize yardımcı oluyor. Bakın ben size bu çıtların yerlerini de bu şekilde gösterdim. Bunu kaydederken dosya farklı kaydet diyerek bakın üzerine geliyorum. Bir sefer tıklattığım zaman bana bir ekran açıyor. Bu ekranın içerisinde kendinize göre arkadaşlar hangi, mesela sabah diye bir bölümümüz var. Tüm pileli etek baz. Ben bunu şuraya alıyorum, kopyala diyorum. Bakın şu kısma yapıştırıyorum. Bu da arkadaşlar ne olsun? Yine baz mıydı? O zaman bazı da buraya ne yapabilirim? Yazarım arkadaşlar. Bakın kaydet dedim ve OK dedim. Menüye gönderdim. İşte arkadaşlar tüm pileli eteğiniz aynen burada olduğu gibi çok hızlı, iyi bir netice alarak 1 milim oynamadan, bakın onu belirteyim. Arkadaşlar fermuar payı var burada. Çok 0.5 gibi diğer alt fermuar payı da verebilirsiniz arkadaşlar. 1 santim 2 santimlik buradan atmalar da yapabiliyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. İşte arkadaşlar tüm pileli eteğimizin hem mantığı hem de Gerber'deki uygulama halinde görmüş oldunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Emekler paylaşıldıkça daha güzel olmakta ve dualarınızı birbirimizden eksik etmeyelim arkadaşlar.
Bu noktalarda arkadaşlarımız eğer çok daha iyi bir şekilde hizmet etmek gerekirse sizin de önerilerinizi, düşüncelerinizi aşağı taraftaki e-mail adresimizden, telefon numaralarımızdan bize ulaştırırsınızsa da biz de onları dikkate alıp daha çok faydalı, güzel işler yapmaya teşvik etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu arkadaşlar çok değerli dersler bunlar. Bakın normalde dışarıda bu eğitim amaçlı olarak bunlar 2000, 3000, 4000 liraya rakamlarla satılmakta. Biz bunları dediğim gibi Allah rızası için siz dostlarımızla paylaşıyoruz. Umarım faydalı, güzel bir şekilde iyi ilimler olur, güzel meslekler olur, iyi yerlere gelirsiniz. Bizim de küçük bir şekilde bir katkımız olur sizler üzerinde. Onun için arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Saygı ve sevgilerimle. Bütün eski öğrencilerime de buradan selamlarımı iletiyorum kendilerine. Ve sizin gibi yeni dostlarımıza da merhaba, hoş geldiniz diyorum. İnşallah hayırlı, güzel günler görmemize Rabbim yardımcı olur. Kolay gelsin efendim. Hoşça kalın.